Rahatsızlığı falan vardı. Seni öldü zannetmişler.
Ya kalp de var. Tamam. Allah geçmiş olsun ya. Ana.
Hadi gidelim abi.
Kardeşim öldü. Sen bu adam böyle gider gider dedik ya.
Amca ben niye Abi boya almaya gittim ya. Bak sağ olun. Allah sizden razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Ya zaten var ya başının altından kalktı.
Ya. Ya adamı vallahi.
Boya alayım mı?
Ama bu görmüş sabah bir daha da işte telefon burada.
Ben arıyorum telefonum da şimdi var ya bu var ya bu adam da kabahat yani. Bu adam o yukarıda şey oldu, bu oldu ya. Bir bakar adam.
Arkadaş vallahi aklımız gitti. Tamam. Keşke böyle olsun. Telefonları bile Faruk'un telefonuna ulaşabiliriz.
Abi nereye gittin sen? Bütün mahalle ayağa kaldırdın.
Abi boya git, boya almaya gittim ya.
Tamam abi tamam tamam.
Tamam sağ olun.
İsim ne senin?
Abi sağ olun, sağ olun.
İsim ne?
Abi boş sağ olun, sağ olun. Oldum oldum.
O yüzden merak ettiler.
Ha, sağ olun abi. Allah razı olsun.
Tek mi yaşıyorsun normalde?
Ya tek değil de çocuklar var ya.
Tamam sen abi.
Abi sağ olun.
Ben dükkanı açarken adam yukarıdan hayırlı işler dedi.
Evet.
Ben de sağ ol dedim, işime devam ettim. Aradan 3-5 dakika sonra kızı geldi. Kızı babamı gördün mü dedi. Az evveli konuştum, yukarıdaydı dedim. Telefon çaldırdık, cevap vermiyor. Netice yukarı çıktık, kapıyı çaldık. Kapı da açılmıyor. Geldik ondan sonra da itfaiye aradık. Maalesef.
İhsan abi anjiyo olmuş galiba. Daha önce ondan mı şüphelendiniz?
Anjiyo olmuş, ondan şüphelendik ha. Anjiyo olunca beraber acaba kalp var da yata mı gitti dedik. Öldüğünden şüphelendik.